Beyzbol oyunu. Babamın beyzbol oyununu seyredeceğiz şimdi Rosie. <laughs> Anne, baba, biz hazırız. <laughs> tamam, tamam, biz hazırız. Rosie de hazır. Tişörtünün üstünde bir kaplan var baba. Evet, çünkü benim takımımın ismi kaplanlar. Hadi gidelim ekip babasını beyzbol oynarken seyredeceği için çok heyecanlıydı. Baban için bağıracak mıyız Kayu? Evet anne. Hadi, hadi bakalım. Bak, sopayı tutan babanız. Ay, sopa vurdu. Babam sopa vurdu. Kayu sadece oyunu seyretmekten çok sıkılmıştı. Aa. Kayu, bak baban kenarda oturuyor. Neden gidip onu görmüyoruz? Ben de topa vurabilir miyim baba? Bu sopalar senin için çok büyük ve ağır. Ama oyundan sonra senin sopanı kullanırız, tamam mı? Peki, tamam baba. Hı -hı. Kayu babasının takımının bir üyesi olmaktan çok mutluydu. Benim de bir kaplan tişörtüm olabilir mi? Hey, tam da sana uygun bir şeyim var Kayu. Bunu tişörtünün üstüne dikebilirsin. Bu arma Kayu'nun kendine özel hissetmesini sağladı. Oh, susadım. Sen de su ister misin? Ben yapabilirim bunu. Evet. evet baba evet. Kayı babasının skora koştuğunu görünce çok heyecanlanmıştı. Evet. <laughs> oh. Teşekkür ederim Kayı. Harika bir su dağıtıcısısın. Su dağıtıcısı ne demek Hı. baba? Bu kişinin görevi susayan insanlara su vermektir. Aa, Kayır. Ben su dağıtıcısı oldum. Şuna bak anne. Çok güzel kaplan. Şimdi beyzbol oynayabilir miyiz peki? Elbette oynayabiliriz. <laughs> ah! kaplanlar için bir sayı kazandığına çok sevinmişti. Top nereye gitti böyle? <Gülüyor> <Gülüyor> Rosie de kaplanlar takımının bir üyesi. <Gülüyor> <Gülüyor>